Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler. Şu anda Japonya Haneda'ya gidiyoruz. Video başından muhtemelen anladınız. Haneda Tokyo'da bir havalimanı. Tokyo'da iki tane havalimanı var. Biri Narita, biri Haneda. Haneda şehir merkezine biraz daha yakın. Dolayısıyla biz Haneda'yı tercih ettik. Bir de saat dolayısıyla bize en uygun saat Haneda'daki uçaktı. Ee, biraz koştur koştur kaldık. Ee, uçak şu an yolcu alıyor ama biz...
<laughs> Videonun derdindeyiz.
<laughs> Hayır. Biraz duty free gezdik.
Bir de şöyle bir detay var. Cumartesi gününün öğlenini hiç yaşamayacağız. Direkt akşamına geçiş yapıyoruz.
Evet.
Çok farklı bir duygu.
Yani diyor ki biz şu an gece ikide uçağa biniyoruz. Yaklaşık on iki saat yol gideceğiz ve akşam yedide orada olacağız. Yani gece ikide binip akşam yedide tekrar orada ineceğiz. Dolayısıyla cumartesi günün gündüzü bizde yok.
<laughs> Öğleni yok bizde.
Ama dönüşte de fazladan yaşıyor olacağız. Değişik.
Açığı kapatacağız.
Bence tatilin en güzel yanları ilk böyle uçağa bindiğin anlar. Tamam. Heyecanlısı, enerji yüksek. Dolayısıyla tatilin en güzel anları benim için gidiş anları. Muhteşem bir enerjiyle uçağa doğru binmeyi bekliyoruz. Eminim hepiniz aynı şeyi yaşıyorsunuzdur. Heyecanıma ortak olduğunuz için teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayrı koltuklardaydık. Ama ufak bir katakulliyle beraberiz.
I have
Please place your both index fingers here.
Parmak izimizi aldılar, okuttular. Sanırım şu kağıtta birazdan vereceğiz. Thank you.
Twenty-seven, please.
Evet, ülkeye giriş yaptık. Çok basit oldu. Haneda Havalimanı'ndayız. Metroyla otelimize gideceğiz. Zaten yolda yine anlatmaya devam ederim. Bir Japon dergisi de aldım etap. Bakalım. Durum bu. Çok hızlı oldu. Çok fazla bölüm ayırmışlar. Dolayısıyla çok beklemeden girişimizi yaptık. Hello. Ee, bir dolar yüz kırk sekiz yen gibi oldu. O da yedi bin dört yüz yirmi beş yen aldık elli dolara. Bilmiyorum, sonra hesaplayacağım. Kazık yemiş de olabilir. Şehirde tabii biraz daha farklı oluyor da burada ilk gelince önce bir paraya ihtiyacım var. Alman lazım.
Arigato.
Thank you. Arigato. Arigato is mean thank you. Ha, thank you. Yurt dışına çıktığında ve ilk indiğinde yapacağın ilk şey tabii ki parayı tanımak. Bu beş bin, bin, bin. Ön arkasına bak ki şurada gizli bir şey varmış bak. Evet, kim olduğunu bilmiyoruz, öğreneceğiz.
Bir daha göster.
Hata. Sonra şunlar da bozuk paralar. Bunlar yüzlük. Onluk. Şu bir herhalde. Yani bize bir yen eksik verdi bu durumda.
Teşekkür ederim Millet.
Haydi metroya. Oradan verdik, buradan çıktı. Hop, biletimizi alalım.
Muyum geri?
Welcome to K Q Line.
Deliklendi.
Deldi mi? Benimki de delmiş.
Evet. seksen delik var.
Trenin gelişini kutluyoruz herhalde. Bir şey çalmaya başladı. <laughs> Tren geliyor. Oynayın. Oynayın çocuklar. Ama bizim tren değil. Metro bayağı kalabalık.
Kalabalık ve sessiz olun, işte konuşmayın falan diyorlar ama hiç öyle bir şey yok.
Aslında evet. Herkes konuşuyor. Çok kalabalık.
Japonlar bayağı bağıra bağıra konuşuyor.
Şurada yazıyor ama <laughs> bir Japonca bir Latin alfabesiyle yazıyor. Ama yine de anlamadım. Arkada da makinist var. Bu arkadan ittiriyor, bir önden kullanıyor herhalde. <laughs> Biz şimdi Mita Station'da indik. Jimbocho diyoruz ama Jimbocho diyor onlar. Oraya doğru gideceğiz bakalım. Allah'tan bavulun yarısı boş. Dönüşte doldurmayı düşünüyoruz. Bakalım. Koş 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 koş. Yalnız burada acayip bir rüzgar var. Çok iyi ya. Şu makineler çok ilginç. Bunları göstereyim. Bunlara bakalım daha doğrusu bakın. Daha önce buraya gelene kadar ikinci kez görüyorum. C vitamini mi? C water diyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Enerji içeceği herhalde. Allah bastım bir şey oldu. Otomatlar gelişmiş. Abi şarkı söylüyor. Burada orada yürüyen merdiven ters çıkıyor.
Hmm. Tekerlekli sandalyeyle birisi indiği için bize kapatmışlar burayı. Station'dan Jimbocho. Jimbocho yazıyor mu bir yerde? Hah, yazıyor evet. Jimbocho. I onda ineceğiz biz. Tamam.
On.
O zaman
Aa baksana bak. Bunlar kendi içerisinde trenler değişiyor. Bir de şeyleri, line'ları da değişiyor.
sarıya, sarıya ya da mora bineceğiz o zaman biz.
Yok.
Şurada bak. I on.
Shinjuku Line, Hanzomon Line.
İkisinden birine bineceğiz. Yani C B gelirse binmeyeceğiz. Sadece kadınlar özel vagon var burada. Jimbocho. Jimbocho'dan A yedi çıkışından çıkacağız. Burası A sekiz A dokuzmuş. A yedi bu taraf, gel. Burada su içme yeri var herhalde. Bu ne? Nasıl çalışıyor? Çalışmıyor. Burada da abdest alma yeri yapmışlar. Jimbocho Crossing South District Gate. Evet, Google Maps işimizi bayağı bir rahatlattı gerçekten. Burada çok kullanışlı oluyor. Gelirseniz Google Maps'ten toplu taşıma seçeneği seçerek gideceğiniz birçok yere metro ile gidebilirsiniz. Ee, ilk başta videoda da görüldüğü üzere anlamakta biraz zorlandık. Ama şu anda ilk binişimizde kavramış olduk. Mehtap biraz yoruldu da.
Ben yorgunum. Yorgunum gerçekten. Ben şu an sushi yemek istemiyorum. Sushi çekiyorum.
O zaman otele gittikten sonra dışarı A'ya bu taraf gel hayatım.
Hemen dışarı.
Tabii bence burada bileti vermemiz gerekecek. Az önce bilet basmadık. Yanlış bilet almışsak çıkamayacağız mı?
Bunları atmayalım.
Aldı ve bu sefer vermedi. Bakayım.
Buradan çıkmadı.
Hı?
Bu sefer buradan çıkmadı.
Evet. Ama bence bilet atmazsak çat diye kapılar kapanır, arada kalıyordum bence. Öyle bir sistem yapmışlar.
Ee, yine mi? Ay, adam yine mi gelmiş?
Adamlar demek ki bu yüzden zayıf kalıyor. <laughs> A yedi kapısına doğru. A yedi burası. Ama Kanda Jumbocho A altı da olabilir. Bakalım bir. A yedi çıkışını kullanın dedi. A yedi. Buradan çıkacağız. Ve Tokyo'daki ilk izlenimimiz, metrodan indik. dört yüz metre mesafede bir otel tutmuşuz buraya. Vallahi gayet güzel. Şu an gece olmasına rağmen biraz yağ- yağmur yağıyor.
Çok tatlı yani hava.
Hayır, şey hissiyatı veriyor değil mi? Böyle bir düzenli bir şehir, temiz bir şehir şey veriyor.
Güvendeyiz.
Güzel, kötü kokular gelmiyor.
İlk otel bana şey sushi kokusu, sushi kokusu geldi benim burnuma otel, şeyden, metrodan çıktıktan sonra.
Sağdan soldan restoranlardan. Böyle yürürken de otelimizin etrafında neler var görmüş oluyoruz. Toplu taşıma kullanmanın da bir avantajı bu.
Adama bak, adama bak, adama bak.
Daha küçücük bar. Bence burada yemek konusunda zorlanmayacağız gibi geliyor sence?
Bence de.
Bu arada internet olmadan şöyle hallettik biz. Henüz havalimanında internet almadık. E, havalimanı Wi-Fi'sini kullanarak kabaca metro hattını öğrendik. Ekran görüntüsü aldık. İndiğimizde de burada adresi birisine sorduk. O da tarif etti. Ama tabii ondan önce ben interneti açmış bulundum. İndikten, indikten sonra. Benim hattım şu anda yurt dışında üç gün ücretsiz kullanmama, paketimi ücretsiz kullanmama izin veriyor. Dolayısıyla böyle bir avantajım var. Eğer böyle imkanınız yoksa ya havalimanından sim kart satın alabilirsiniz ya da böyle Wi-Fi cihazları satıyorlar. Modem gibi. Powerbank tarzında bir cihaz. iki kişi, üç kişi, kaç kişiseniz bağlanabiliyorsunuz. Veya eSIM alabilirsiniz. Biz de zaten üçüncü günden sonra eSIM kullanacağız. Orada da zaten detaylar anlatırım. Şöyle yerel restoranlar var. Nasıl yani? Belediyenin serinleme hizmeti mi? Bu ne? İlaçlama mı acaba ya? Ah. <laughs> Altına girdim ama serinlemedim. Ne inşallah zehirlenmem. Yaya kırmızı yanıyor. Şöyle kocaman bir yaya geçti aslında. Ama geçmiyoruz araba olmasına rağmen. Şimdi geçebiliriz. Otelimiz burası. Tokyo'da yani birçoğu otelin adı Apa Otel. Sanıyorum şubelere. Bizimkinin burası olduğunu tahmin ediyorum. Altında da böyle bir restoran var ama kapalı. Sabah açılır diye. Evet doğru. Biz Apa Otel Kanda Jimbocho Eki Higashi'deyiz. Hello. Bize otelden bugün özel şöyle bir ücretsiz olduğu söyledikleri bir hediye verdiler.
Köriyi tavukla çok güzel kullanıyorlar. Patatesli yemek yapıyorlar.
Köri, köri, köri sosu mu?
Ya galiba köri sosu.
Ne olduğunu anlamadık.
İçinde
İnşallah bu teyze çıkmaz şimdi.
bu
Şöyle bir hediye verdiler bize otelde. Bakalım. Ne oldu düşünüyorsun?
patronlarıymış. Ya benim çok hoşuma gitti. Köri yemeklerini seviyordum zaten.
Güzel. Ben önce bize bir şey satmaya çalıştığını düşündüm. Tabii ki. Küçük odamıza ve köşe oda. Hadi bakalım. Kart takalım. O da bu kadar. <laughs> O da bu kadar. Yatak kadar oda yapmışlar.
Tek kişilik bence bu.
Abi kendine göre yapmışlar.
Çift kişilik falan değil. Tuvaleti çek.
Ama en azından temiz, güzel. Yani çok bir beklentimiz yoktu zaten. Güzel ya. Enerji bizi yükseltti.
Sempatikliğiyle.
Benim hatun her şey gibi bavulu kaldırdı sağ olsun.
İşte böyle.
Şöyle. Kapı dışarıda açılıyor. Bir klozet. Bakayım düğmeli mi? Hmm, otomatik klozet değil. Pardon ya. Burada evet. Değişik yıkama. Bunları bir ara deneriz. Şöyle bir lavabomsu küvet yapmışlar.
Ay çok güzel ama.
Güzel.
Baksana ya, anlamasak da kitaplar mı tablar koymuşlar.
<laughs> Anlamasak da.
Ay, evin içine koymak istemez misin?
Yalnız bak köydeki teyze değil mi ya şu? Bu herhalde ünlü bir şef.
Bence şef değil. Dedi, kadın dedi ya, adam dedi ya, bizim müdürümüz bu dedi.
Müdürümüz mü?
Evet. Our boss dedi.
<laughs> Patron.
Çok.
Şu anda size oteli tanıtıyorum arkadaşlar. Tekerlekli bir sandalye. Çok kullanışlı. Halıda kaydırması zor. Hem de ses yapmaz. Tak tuk.
Ve asıl sürpriz, hiçbir otelde olmayan pijama takımları. İnşallah kendinize göre yapmamışsınızdır oğlum. Aç bakayım. Oo, çok iyi.
Bu sabahlık ya.
Sabahlık mı?
O da aynı, açma açma. Kuşaklı o da aynı.
Acaba bornoz niyetine mi koymuşlar bunu? Bence evet bornoz o. Ben o pijama da artık ama değilmiş, olsun. Havlu yok çünkü burada.
Hmm. Var.
Havlular varmış burada.
Ki.
O zaman sabah görüşürüz.